Türk Okçuluk ve Güreş Kulübü Eş Başkanım Bülent Arlıoğlu Bey. Değerli sivil toplum kuruluşları başkanları, değerli basın mensupları ve kıymetli hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler. Adab Türk Okçuluk ve Güreş Kulübü ve DİTİB Sultanahmet Camii Derneklerinin mübarek Ramazan-ı Şerif ayı vesilesiyle ortaklaşa düzenlediği iftar programına hoş geldiniz diyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ramazan ayı İslam'ın merhametini, hakkaniyetini ve ibadetini bilgi ve erdemle bütünleşmiş ahlakını tüm insanlığa anlatan kutsal bir aydır. Bugünkü iftarımızın teması spor ve gençliktir. İlerleyen zamanlarda kıymetli ateşelerimiz ve başkanlarımız sizlere bu önemli konular ile hitabette bulunacaklar. Açılış Kur'an-ı Kerim tilavetini icra etmek üzere Ankara Melike Hatun Camii İmam Hatibi Kurra Hafız Sayın Selami Seçkin Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة بها والذين هم عن آياتنا أولئك مأواهم هم بإيمانهم جنات النعيم هم فيها سبحان وآخر دعواهم أن الحمد لله. صدق الله العظيم.
El Fatiha.
Sayın hocamız. Allah Allah illallah. İki Türk aslanı çıktı meydane. İkisi de birbirinden merdane. Alta düştüm diye yerinme, üste çıktım diye sevinme. Selamlama konuşmalarını yapmak üzere ADAP Avrupa Denizliler Derneği Başkanı, Türk Okçuluk ve Güreş Kulübü Başkanı Sayın Süleyman Çelik Beyefendi'yi kürsüye teşriflerinizi arz ediyorum.
Sayın Türkiye Cumhuriyeti Hamburg Din Ateşi Osman Dikeç Bey, Sayın Türkiye Cumhuriyeti Hamburg Eğitim Ateşesi Lütfü Dere Bey, kıymetli sivil toplum kuruluşları ve diğer imamlar, hoca efendiler, değerli kemankeşler ve kıymetli pehlivan kardeşlerim, değerli beyefendiler, sevgili gençler. Bu mübarek günün bu iftar saatinde bizimle beraber Ramazan ayı toplumsal dayanışma, paylaşma, kardeşlik, beraberliğin daha da güçlendiği bir aydır. Hususen şu anda dünyanın farklı çocuklar ve masumlar umutsuzlukla büyümekte ve savaşın ve zulmün korkunç etkilerini yaşamaktadırlar. Savaşın herkesi etkilediğini görmek bize hüzün veriyor. Herkesin huzur içinde yaşama hakkı vardır. Barış, Filistin ve İsrail için ve dünya için en iyi seçenektir. Savaşı kınıyoruz ve barışa destek veriyoruz. Toplum olarak mağdur olmak istemiyorsak güçlü olmak mecburiyetindeyiz. Bu gücü ancak münevver, ilim ve irfan ile beslenen dinamik, atılgan ve sağlıklı bir gençlik ile elde edebiliriz. Bu sebeple de 2019 yılında gençlerimizi spor alanında yeni olanaklar sağlamak ve başarını artırmak için akli ve ruhi beceriye dayanan, fiziki ve ruhi gelişimi en üst seviyede sağlayan güreş, estetiği, kuvveti ve tekniği kendi bünyesinde barındırmaktadır. Hem pehlivanlara güreş salonlarında bu sporun teknik özellikleriyle beraber evrensel ve manevi alanda ahlak kurallarını fazlasıyla öğretilmektedir. Bugün uluslararası arenada 1500'ün üzerinde madalya ile yakın tarihimizin en çok madalya kazanan branş olup madalya sayısı olarak dünyada ikinci olmaktadır. Bugün de birçok yiğit güreşçilerimiz ve Türk pehlivanı namını duyurmaktadır. Kendi güreş kulübümden örnek verecek olursak, Orta Almanya şampiyonumuz U17 grubunda ağır siklette baş pehlivanımız Yakup Emirhan Çevik.
Yine kendi klaslarında başarılı güreşçilerimizden Arifi. Munet Arifi de arz etmekte. Eyüp Nurtaş.
Evet, değerli misafirler, cümleden hoş geldiniz. Bu para işlerini bana verdiler, açık artırma işini bana verdiler. Gerçekten çok hayırlı bir iş. Onun için bu genç sporcu arkadaşlarımızı ben yetiştiren hocalarını da, bunlara emek veren hem Bülent hocamızı ve diğer hocalarımızı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Böylesine pırıl pırıl gençleri yetiştirmişler. Hem atasporumuz güreşte hem de okçulukta güzel başarılar yaptılar. Biz de zaman zaman haberlerini yapıyoruz. Berlin'de ve başka şehirlerde şampiyonlukları var. İnşallah bu akşam onlara destek için Wilhelmsburg'da şimdi ikinci bir spor okulu kurulacak. Bunların tabii malzemeleri için minder vesaire malzemeler lazım olacak. Duyduğuma göre 8500 euro civarında bir masraf var. Onun için bu akşam açık artırmada isimlerini tam ezberleyemedim. Haber yapıyoruz ama. Evet, okçuluk takımı ile ilgili 38 libre yay. Bana bir arkadaşımız yardımcı olabilir mi? Bir göstersin. Evet, asistanlar sağlam burada. Yayımız olacak. Ondan sonra ok tikreşi ve çantası olacak burada. 3 tane okumuzla birlikte. Onun dışında 3 kuta ok, oklar da içinde ve yanında da bir tane kemankeş kalpağı olacak. Bunları açık artırmada satışa sunacağız. Ben elime alayım bunu. Yayı da elime alayım. Evet, açık artırmayı gerçekten böyle gençlerimize, pırıl pırıl gençlerimize destek olmak amacıyla 500 eurodan açık artırmayı başlatıyorum. Açık artırmaya iş adamlarımız, işverenlerimiz sağ olsunlar, iş insanlarımız her zaman destek veriyorlar. Ama bireysel vatandaşlarımız da katılabilirler. Dernekler dernek olarak da katılabilirler. Onun için 500 eurodan başlatıyorum. Var mı artıran?
Din Hizmetleri Ataşeliği 1000 euro veriyor efendim.
Evet, Hamburg Din Hizmetleri Ataşemiz Sayın Osman Dikeç 1000 euro duyunca sahneden hemen inmek istedim. Teşekkür ediyoruz Osman Bey'e. 1000 euro, 500 Euro'dan 1000 Euro'ya çıktı. 1000 Euro ile devam ediyor. Var mı artıran? 1000 Euro'dan fazla veren? 4 tane güzel set var. Bunu ateşimize bırakmayalım. Burada çok değerli iş insanlarımız var, insanlarımız var. Artırmamız devam ediyor. 1000 Euro'dan fazla veren var mı? Arkalardan, evet, arkadan bir el görüyorum. Şöyle ben bir taraftan da yaklaşayım. Çünkü iftar da yaklaşıyor. Açık artırma bitmezse sahura kadar devam edeceğiz.
Yüksek başlasın diye yaptım. Birilerinin sahip çıkacağını biliyorum.
Kalpak kalacak.
Evet, Hakan Bey 1100 euro verdi. Alkışlıyoruz kendisini. Teşekkür ediyoruz. Hakan. Evet, Hakan Tanrıverdi 1100 euro verdi. Bu taraflara gelmişken tekrar geri gelmiyorum. Var mı bu taraflardan daha fazla veren, artıran? Tabii ki bu hayır işi. Onun için ben salonda olan kimsenin ismini de zikretmek istemiyorum. Herkes kendi durumunu biliyor. O açıdan katılmak isteyenler tabii ki katılabilirler. Evet, DİTİB Hamburg Merkez Mescid-i Aksa Camii Başkanı Dilaver Pala 1500 euro, 100 100 değil, 500 500 gidiyorlar. Teşekkür ediyoruz. 1500 euroya çıktı. Şimdi diğer dernekleri de gaza getirdik. <laughs> Evet, başka var mı artıran? 1500 euro da şu anda.
Kesinlikle vardır. Vardır.
Evet, daha iftara az vaktimiz kaldı. Bir an önce bitirelim çünkü bir açık artırmamız daha var bunun peşinde. Onun için devam ediyoruz. 1500 Euro'dan fazla veren var mı? Artıran var mı? Galiba DİTİB Mescid-i Aksa Camisi'nde kalacak. Arka tarafları göremiyorum.
Hakan Bey bir şey söylüyor sanki. Hakan Bey. 1550 dedi gibi duydum ben. Meydan Market 1550 dedi.
Evet.
Alkışlayalım.
Meydan Market Hakan Çakar 1550. 1600 düz olsun dedi. 1600 dedi. Alkışlıyoruz kendisini. Teşekkür ediyoruz. 1600 euroya çıktı. Gençlerimizin sporuna gerçekten hepimiz önem vermeliyiz. İmkanları olanlar daha fazla verirse bu açığı bir önce kapatmış oluruz. Tabii açık artırmadan sonra bağış olarak da yine Okçuluk Kulübü'ne bağışlarınızı 50-100 herkes imkanınca bağışlayabilir. Çünkü 1500-2000 euro belki herkes veremeyebilir ama 50-100 euro herkes bağışta bulunarak bu açığımızı kapatabiliriz. Evet, en son 1600 euro da demiştik. 1600 Euro'dan fazla veren var mı? Bayanlar da, bayanlar erkekleri utandırın.
Meydan Market'e yakışıyor.
Evet. O zaman geri sayım başlıyor. Üç kere sayacağım. Ondan sonra Hakan Bey'e vereceğiz başka artıran yoksa. 1600 euro Hakan Çakar'a satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi de okçuluk tablosu var. Üzerinde de güzel bir yazı var. Attığın zaman sen atmadın ve sen atmadın ve lakin Allah attı. Evet, Enfal suresi 17. ayet diye altına not düşmüşler. Okuyla beraber güzel bir okçuluk tablosu. Bunu da biraz daha düşükten başlatayım. Belki o zaman daha yükseğe çıkar. 300 Euro'dan başlatıyorum açık artırmayı. 300 Euro'dan itibaren var mı artıran?
Evet, 300 eurodayız. Mehmet Karakaş, Merkez Camii Baş 500. Tamam. 500 euro dedi Mehmet Başkanımız. Merkez Camii Başkanı olarak 500 euro verdiler böyle güzel. 500 eurodan sonra var mı artıran? Sağ tarafa doğru geliyorum böyle. Yoksa çorbalar dağıtılmayacak. Bir an önce artırın. Rakamları toparlayalım. Evet, yine oradan Hakan Bey işaret etti. 600 euro Hakan Bey, Hakan Tanrıverdi 600 euro söyledi. Alkışlıyoruz. Bu taraflardan var mı başka artıran? 700 DİTİB Merkez.